Menemen'deki telgraf istasyonunda cepheye giden abisinden haber alamayan genç kız gibi pek çokları sevdiklerine ulaşamaz haldedir. Ancak kahraman Türk milleti her şeye rağmen kurtuluşun mümkün olduğunu görmüş, daha güzel bir gelecek için bir araya gelmiştir. 9 aylık çalışma sonrası nihayet bütün hazırlıklar tamamlanır. Türk ordusu büyük taarruz için harekete geçer. Başkomutan kendilerinden beklenenin tersine düşmana en güçlü olduğu yerde, Afyon'da saldırmaya karar vermiştir. Ordu uzun bir yürüyüş sonrası gece karanlığında